Sen de orayı bağla Ferhat.
Tamam abi.
Pembe gacısı şeritleri görünce nasıl moraracak be?
Şimdi devreye siz gireceksiniz. Pembeye ne söyleyeceğinizi biliyorsunuz değil mi? Laflarınızı tekrar çalışmamıza gerek var mı ha?
Ayıp ettin abi. Biz Yeşilçam'da figüranlık yapmış adamlarız. Laflarımızı unutur muyuz hiç?
Aslanlarım be. Size güveniyorum. Takın maskeleri. Tak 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 tak.
Tak abi tak.
Güzel. Şimdi çalın kapıyı. Hadi.
Hadi.
Gelin şeritlerin dışarı. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Hadi, hadi, hadi.
Aa, doktor abiler gelmiş. Hayırdır anam? Ameliyathanenin yerini şaşırdınız. Anam burası ameliyathane değildir. Burası evdir. Gerçekten de evdir. Anam bu şeritler ne? Ne oluyor? Niye çektiniz bu şeritleri evimin önüne?
Ne oluyor ya?
Hanımefendi, biz İl Sağlık Müdürlüğü'nden geliyoruz. Kuş gribi vakası duyumu aldık.
Ne?
Ne?
Ne? Ne ne? Ne dedi? Kuş gribi mi dedi? Anam.
Sizin de kuşunuz var. Ondan örnek almamız lazım. Araştırma bitene kadar bu evi karantinaya alıyoruz. Ne dışarı çıkabilirsiniz ne de dışarıdan biri içeri girebilir.
Mahvolduk. Bizim kuş akıllıdır ha, böyle hastalığa falan papuç bırakmaz yani.
Hanımefendi, lütfen bu kuşu getirir misiniz?
Selim git oğlum papağanı getir, örnek alsınlar.
Tamam, tamam abla.
Ne oluyor anam anlamadım be.
Ya Pembeciğim çok geçmiş olsun be, çok üzüldük.
Boşuna dememişler.
de.
Sakınan göze çöp batar diye pembe. Bak kuş gribinden o kadar korkuyordun, geldi seni buldu iyi mi?
Çok geçmiş olsun Pembe abla.
Ay, anam sağ ol da ben bayılıyorum lan, tutun lan beni.
Aa bayılıyor be.
Karantina, karantina oğlum.
Ya üzüldün mü abi? Kadın bayıldı be.
Dur Pembe abla, Selim. Ay, ay Pembe abla.
Anam ne oldu bana?
Yok bir şey abla. Bayılmıştın, sonra ayıttık. Bu sefer de başım ağrıyor deyip uyudun.
Başım ağrıyor öyle mi oldu? Ne oldu peki bana?
Sağlık görevlileri kuştan örnek alıp gittiler Pembe abla.
Hayvanı niye götürmediler oğlum bunlar?
Gerek yokmuş. Örnek alsak yeter dediler.
İnceleme gelene kadar dışarı çıkmamız yasak. Karantinadayız.
Nereden geldi anam bu kuş buraya? Hayvanda kuş gribi varmış, gördünüz mü anam?
Peki o nerede?
Biz bittik.
Üzülme be abla. Bir çay yapayım sana. Kuşburnu çayı içer misin?
Vallahi belanı vermesin. Hala kuş diyor be Allah.
Hepinizi teker teker öldüreceğim.
Hepinizi teker teker öldüreceğim. Hepinizi teker teker öldüreceğim.
Sus. Sus hayvan oğlu hayvan. Felaket tellalı gibi bağırıp durma.
Yok anam, suç bende. Ben pembe kuş beyinli olmasam ben bu hayvanı içeri sokar mıydım?
Kuş beyinli pembe. Kuş beyinli pembe.
Yok. Ben bu papağanı öldürürüm ha.
Abla dur ya.
Bir şey değil yani, şimdi garibim Sultan durumumuzu öğrenince nasıl üzülecek kız? Valla belanı vermesin.
Vay be. Ben de anamı azıcık akıllı sanırdım ha. Nasıl yedi hemen numaramızı be?
Çünkü çok korkuyor kuş gribinden. Hemen inandı hikaye o yüzden.
Ay bir görse Sultan. Korkudan dili tutuldu aspamın.
<laughs> Ya var ya çok kral adamsın be abi be.
Pembeyi pek sevmem ama biraz ayıp etmediniz be.
Muharrem haklı be oğlum. Kadına yazık değil mi? Ne korkutursunuz o kadar.
Ya yarın nikahımız kıyıldıktan sonra her şeyin numara olduğunu söyleyeceğiz nene. O kadar da acımasız değiliz yani ha.
Ya peki şimdi ne yapacağız?
Ha, ne demek ne yapacağız? Yarın tam sinemin karşısına düğün alanı kuracağız. <laughs>
Pembenin gözünün içine baka baka. Orta yerde çatlata çatlata evlendireceğiz sizi be. Oo!
Ama önce sen sabah bir eve git. Kasımpaşa'dan dönmüş gibi yap ki mevzuya uyanmasın pembe.
Tamam. Tamam.
Hadi hayırlısı be. Hadi hayırlısı. <laughs> Le le le. Sultan!
Ya ne Bırak
Sultan gitme Sultan! Sultan! Hastalık bulaşacak ya. Sultan!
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 Kız ana!
Sultan yapma, Oynuyorsun ya.
yapma ya.
Kız ana açsana. Bu ne?
Gelme.
Git git.
E, bu şeyler ne?
Git git. Sorma kız. Sen gittikten sonra Ayşe eve bir papağan getirdi. Kuş gribi olabilirmiş. Bizim evi karantinaya aldılar o yüzden.
İçeri girmek de çıkmak da yasak Sultan.
Siz ne dersiniz be dayı?
Uzaklaş kızım, mikrop sana da bulaşmasın.
Gel, gel.
Anam, anam bir komşunun kapısını çal gir. Ben grip geçince ben seni çağırırım kızım.
Gel,
Kız ana. Şimdi ben dışarıda mı kaldım yani?
Merak etme Şahanem. Bu gece bizde yatarsın.
Olur.
Olmaz.
Ethem, pembeyi seviyordun hani.
Ee,
Madem pembeyi seviyorsun içeri gitsene. Onun yanında durup destek olsana hadi.
Ne dersin be sen? Ben canımı sokakta mı buldum? Hastalıklı eve gireyim.
Görüyorsun değil mi pembe? Bu kadar seni seviyor işte bu adam.
Tüküreyim ben onun sevgisine be. O eurolarından başka bir şey sevmez.
Ama ben hastalık hastalık dinlemem pembe. Senin için gerekirse canımı veririm be.
Abi, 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 abi yapma ya.
Bırakın Bırakın
Gelme. Gelme.
Abi, yaptık yaptın hastalık bulaşacak.
Ethem. E, görür müsün? Bu adam beni gerçekten de çok seviyor ha. Bu benim gerçek aşkımmış da anam. Benim haberim yokmuş be.
Bu veterelden korkulur Şahanem. Herif sineğin yağını çıkarıyor. İki dakikada nasıl da kendini yuttu her şeyi.
Bu şeytana pabucunu ters giydiririm.
Vallahi.
Herif. Sen de kaldın şimdi içeride, kuş gribine yakalan da gör.
Yemişim kuş gribini be. Aşkım için bunlar feda olsun. Bulaşsın. Bak. Pembeyi nasıl öpüyorum bak.
Dur ulan Allah belanı vermesin. Irzı kırık.
Bir adama bak ya.
Gir, gir ulan içeri, gir ulan içeri gir. Gördün değil mi Ethem? Erkeğin asıdır ha. Gir kız içeri sen de.
Adam göz göre göre gitti ya. Gitti abi.
Vay be Muharrem abi. Helal olsun şu Beter Ali'ye şipşak. Aşkı için kuş gribi olan eve daldı gözü kapalı. Meğer mangal gibi yürek varmış adamda abi.
Tabii tabii ne demezsin. Aşkı için gerekirse canını bile verir. Öyle yüce bir insandır. Leyla ile Mecnun halt etmiştir yanında. <laughs>
Hakikaten de öyleymiş be abi. Çok kalite bir adam.
Saçmalama be Rıza. Beter üçkağıtçının biri oğlum, bilmez misin? Üç kağıt açar.
Üç kağıt mı? Ne üç kağıdı abi?
Kuş gribi falan yok oğlum. Ferhat'la Sultan evlenebilsin diye Beter tezgahladı bu numarayı.
Ne diyorsun sen abi, iyi misin ya? Ben sağlık memurlarını kendi gözümle gördüm ya.
Senin o gördüğün adamlar figürandı oğlum. Beter onları Azmi'nin figüran kahvesinden getirdi.
Vay çakal Beter vay. Demek hepsi tezgahta. Abi ne üçkağıtçı adam ya. Ben korkmaya başladım bu adamdan şipşak.
Ha şunu bileydin.
Vay be.
Beter. Anam sen benim için hayatını riske attın. Sen benim biricik aşkımsın bundan böyle anam. <laughs>
Ben hep senin biricik aşkındım pembeciğim.
Maşallah. Anam şu kıllar da maşallah yani aslanım. Benim ama bir rahat dur be. Yüzde yüz katıksız konsantre erkek. Maşallah.
Erkek, erkek.
Hem de ne erkektir o. Benim için al anam. Canını içe sayar. Gerçek.
İstemiyorum, istemiyorum.
Al anam sen oğlum al. Al. Ay, ah, ah,
Ağzım doluyor.
Anam ne oluyor orada?
Bilmem. Nereden geliyor bu sesler ya?
Ne bileyim anam, dur gidip bir bakayım şunlara.
Dur ben de geleyim ya.
Bu ne be, kimin düğünü oluyor bizim evin önünde? Allah Allah, gelinle damadı göremiyorum.
Bizim düğünümüz oluyor Pembe abla. Sevindin mi? <laughs>
Bismillah. Sultan! Kız!
Kız ana, biz Ferhat'la evlenmeye karar verdik.
Ya.
Bak iyi halt ettiniz.
Ya keşke şu karantina olmasaydı da sen de düğünümüze gelebilseydin Pembe abla.
Bak.
Pis karantina, pis karantina. Ya sensiz düğün yapmak çok koyar bize be.
Kız Sultan, çıkar o gelinliği doğru teyzenin evine Kasımpaşa'ya.
Oo.
Yoksa bacacıklarını kırarım ha.
Oo. Ya Pembe abla, inanır mısın? Sensiz bu düğünün hiç tadı çıkmaz ha. Yani göbek atar gibi görünürüz ama içimiz kan ağlar ya. Bak şimdi, bak göbek atarız.
Vallahi.
Bak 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 ama içimiz kan ağlar ya. Sen de yap şimdi.
Atıyorum. Aa.
Bak gördün mü, için kan ağladı.
Ay.
Ya.
Oğlum yalakalık mı yapıyorsun, dalga mı geçiyorsun ben bilemedim. Lan ikinizi de öldürürüm. Kesin düğünü. Tokmak kes ulan düğünü.
Oh, yani keşke dışarı çıkmana izin versen Pembe ablaya. Çünkü sen öldürmeye değil bizi öpüp tebrik etmeye gelirdin. Değil mi ya? Tabii tabii.
Ama maalesef karantinadasın kız ana. Dışarı çıkamazsın ki.
Çıkamam ama lan görürsün ben nasıl çıkıyorum dışarıya, karantinaymış ha, çekil ulan şuradan.
Ohay!
Olmaz, yapamazsın.
Lan, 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 lan çekil şuradan be.
Dışarı çıkamazsın.
Benim kızımı gasp ettiler bu insafiyetsiz romanlar. Çekil de kızımın yanına varayım.
Olmaz. Olmaz Pembe. Kuş gribi var, çıkamazsın. Halkın sağlığıyla oynayamazsın.
Beter. Benim kızımı götürüyorlar. Çekil önümden.
Pembe, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Senin için canımı hiçe saydım geldim. Ama buna izin veremem. Bütün mahallenin sağlığını tehlikeye sokamam.
Benim dertli başım. Bu da mı gelecekti benim başıma? Sultan!
Oh! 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 Oh!
Merhaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne be?
Ne yapayım?
Ne ya, bu kaskı niye taktın lan?
Kendimi sağlama aldım. O kadın yine nikahı basıp kafamı kırar diye kask taktım.
Aman be abi amma da korkarsın pembeden ha.
Ama çıkar şunu.
Çıkar,
Olmaz,
oluyor böyle?
çıkar, çıkar,
Ben kendimi yolda bulmadım. Verin şu şapkayı bana. Ya yine o kadın gelir nikahı basar.
Aman iyi be, Allah cezanı vermesin.
Hadi, hadi gel geçelim.
Hadi geç abi, geç geç.
Motorize nikah memuru.
Haydi hadi.
Ee, geç bakayım ha. Geç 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 geç. geç. Tokmak, mort et yüzüğü.
Mort mort.
He, bana bak, şahit eski. Sen de geç oraya şahit ol bakayım.
Hemen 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 hemen.
Hadi, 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 Hadi. Allah be, tarpukasını bırakmaz elinden hiç ha.
Bana bak. Hey sana derim ha. Bu abunun nikahını kıymaktan başka işin yok mu lan senin? Defol git şuradan.
Sen ona bakma ya, boş ver, devam et.
Defol git şuradan.
Ay. Oh, oh.
O kafandaki oturak seni koruyacak mı?
Kıy sen abi kıy. Kıy pembe de orada kıyım kıyım kıyım.
Allah be.
Kıy kıy kıy.
Dur abi dur.
Hadi. Kıy hadi.
Devam et diyorum, devam et.
Al şu kalemi de eline bakayım.
Sultan.
Bu iki genç evlenmek maksadıyla belediyemize başvurdular. Evlenmelerinde hiçbir sakınca görülmedi.
Kaç kere?
Kızım. Sultan be. Yaktın ha beni. Yapılır mı benim gibi anaya? Anam öldüm be.
Tamam Pembe, üzme kendini.
Beter.
Abi ben gelmesem kızarlar şimdi.
Karakola veririm. Dolandırıcılıktan senelerce yatarsın. Yürü.
Geçecek. Geçecek.
Geç. Pembe abla.
Anam niye girdiniz içeriye? Ka- ka- karantina var ya burada.
Karantina marantina yok Pembe abla. Her şey yalanmış. Beter tezgahlamış her şeyi.
Ne diyorsun be sen? Yalan söyle Pembe, inanma.
Şimdi bir dakika bir dakika. Sen bir dur bakayım. Sen devam et bakayım.
Abla Heh. Her şey bunun tezgahı. Sultan'la Ferhat evlenebilsinler diye yapmış her şeyi.
İnanma Pembe. İftira atıyor benim gibi dürüst bir insana ya.
Bak bu herifi hatırladın mı Pembe abla? Sağlık memuru diyordunuz. Figüranmış.
Affet abla. Şu abi para verdi. Çok pişmanım.
Bu ha. Deme.
Sizin muhabbetinize doyum olmaz. Bana ufaktan müsaade.
Sen nereye? Sen nereye? Sen nereye gidersin lan? Sen nereye? Sopam nerede lan benim sopam nerede?
Canını seven kaçsın. Pembe her şeyi öğrendi, kaçın.
Vur Pembe abla, vur! Vur Pembe abla, vur!